Saatini ve tarihini vererek aday tanıtım toplantısı yapacağız. üç Ekim'de de Milliyetçi Hareket Partisi seçim stratejisini Ankara'dan beyannamesini ilan edecektir. Çok yoğun, hızlı bir tempoya ayak uydurmak mecburiyetindeyiz. Biz adı üzerine hareketli bir partiyiz. O açıdan seçimler bize hiç yabancı değil. Ama bu seçimin de nasıl dar bir takvim içerisinde sıkıştığını sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Ama ne olursa olsun şartlar, zaman da kısa olsa, vakit de dar olsa biz zamanı planlı ve programlı kullanarak kendi lehimize çevirmenin yollarını ve planlamasını yapmak mecburiyetindeyiz. O açıdan bir şikayetimiz, herhangi bir sıkıntımız yoktur. Diğer siyasi partiler nasıl yapacaklarsa, ne düşünüyorlarsa biz daha iyisini düşünmek için bu istişareleri, bu görüş alışverişini bugünden itibaren, daha doğrusu dünden itibaren başlatmış vaziyetteyiz. Aydın'da, Aydın'da bir bayan adayımız da var zaten. Sizler de biliyorsunuz. Türkiye'de ilk üçte olan bir şey. Bu basının da toplumun da diğer kesimlerin de dikkati mutlaka çekmiştir. Bu hususta teşkilatım adına Sayın Genel Başkanıma da bu tercihinden dolayı da ayrıyetten teşkilatım adına Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm fertleri adına il başkanı olarak ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Merkezde adayınızın olmayışından dolayı bazı e, eleştiriler var. İşte Nazilli birinci sıra, ikinci sıra Söke, e, işte Efeler'in bir adayı yok diyorlar. Ne diyorsunuz bu eleştirilere?
Yo, kim diyorsa e, bir doğum yerine, doğum tarihine şöyle bir baksın. Sayın Deniz Hanım tamam mı? Aslen Aydınlı. Ama eşi Nazilli olduğu için öyle kabul edilmiş. Hiç sorun değil yani.
Hepsi Aydınlı.
Hepsi Aydınlı. Yani şöyle e, yorum yapılıyor.
Arkadaşlarımızın.
E, biz Aydın'ı bir bütün olarak ele alıyoruz. Yani Sayın Belih Bey Söke'de oturabilir, Söke'de görev yapmış olabilir ama bizim için bir bütündür. Yani Söke'de aynı, Nazilli'de aynı. Biz Boğakent'ten Didim'e kadar tüm ilçelere biz bir bütün olarak görüyoruz. Bir ayırmamız falan değil ama vatandaşımız bu şekilde görüyorsa onlara da saygı duyuyoruz. Sorun değil. Hilmi Bey işte.
Nazilli'den Söke'nin ortası Hilmi Bey. Doğru. Merkez.
Sıkıntı yok.
Hep beraber buradayız başkanım.
İşareti yapalım.
Bir saniye başkanım, bozmayın.